Efendim iyi günler, iyi bir hafta diliyoruz. Programımıza başlamadan önce 30 Ağustos Zafer Bayramımızı, Cumhuriyete inanan, Cumhuriyete gönül veren herkesin Zafer Bayramı'nı kutluyoruz. Bugün biraz daha farklı bir konuda sizlerle buluşmak üzere bir araya geldik. Konuğumuz apti kurucu başkanı, Apti'nin kurucu genel müdürü Ali Emre Erişen. Ali Emre Bey hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk Yasemin Hanım. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz efendim. Ben dilerseniz ufak bir izleyenlerimize tanıtım yapayım. Yani şöyle ki sayın izleyenler, biz burada bugün apartmanlarda, Türkiye'deki apartman ve sitelerde günümüzün en önemli meselelerinden biri olan tasarrufu ele alacağız. Tasarruf, aidatlar, aidatların yönetim biçimleri, bütün bunlar aslında şu anda lüks veya sıradan bütün sitelerin, bütün yaşam alanlarının gündeminde, öyle değil mi Ali Emre Bey?
Evet. Birinci önceliğinde hem de.
Evet.
Onu ciddi anlamda fark ediyoruz.
Evet. Yani hele bu enflasyonist ortamda tüm giderler katlanarak artarken çok çok önemli hale geldi. Bunun içerisinde biz dün sizinle sohbet ederken de böyle bir sürü alt başlıklar var ama öncelikle ben bu detaylara girmeden sizden şunu rica ediyorum. Türkiye'de acaba nasıl bir aidat pazarı var? Apartman ve site sayısı nedir? Biz nasıl bir büyüklükten bahsediyoruz burada?
Türkiye'de yaklaşık 17.4 milyar TL'lik, yani bu en son tabii 2019 raporları elimizde var. Bu pandemiden dolayı bir güncelleme yapılmamıştı ama şu anki zam artışları düşüldüğü zaman herhalde çok rahat iki katın üstüne geçtiği düşünüldüğünde bu rakam aylık 35-40 milyar lira kadar çıkmıştır diye düşünüyoruz.
Hı hı.
Çünkü bunun içerisinde elektrik, su, doğalgazı, ortak merkezi sistem ısıtması gibi birçok ayrım var.
Yani 2019 rakamlarıyla 17 neydi? 17,5 milyar TL aylık bir aidat pazarından bahsediyoruz.
Evet ama bu aidatın içerisinde sadece şey de var.
Ama tabii ki çok daha arttı.
Onu söylemiş olayım. Yani sitenin ısınması, doğalgazı gibi gibi giderleri de var.
Evet, anlıyorum. Yani bu her sitede aidatın kapsamı değiştiği için biz yalnızca tırnak içinde aidat diyoruz. Bunun içerisine her site için, her apartman için farklı şeylerin girdiğini izleyenlerimiz de muhakkak biliyorlardır. Ama tabii sizin de dediğiniz gibi giderler çok çok daha arttı.
Evet.
Dolayısıyla yaklaşık olarak iki katına çıkmıştır diye toparlayabiliriz, değil mi? Bu da bize en az 35, evet, en az 35 milyar TL'lik bir aylık pazardan bahsettiğimizi gösteriyor.
Doğru. Maalesef.
Evet.
Peki Apti bu kocaman pazarda ne yapıyor? Hangi amaçla, hangi ihtiyacı gidermek üzere kuruldu?
Bizim aslında yola çıkış mottomuz sitelerde aidat ödetmemekti. Sadece bunun üstüne çıktık diyebiliriz. Daha sonrasında bununla alakalı metotlar geliştirdik. Zira baktığınız zaman çok büyük bir ekosistemden de bahsediyorsunuz.
Hı hı.
Ama maalesef çok zor bir ekosistem. Zira bırakın siteleri, apartmanları bir araya getirmenin, kendi içlerinde bile bir araya gelemiyorlar. Yani 20 dairelik bir apartman gerçekten yılda bir kez veya 2 yılda bir kez genel kurulunu yapamıyor. Ya da siteler görüyoruz.
Hı hı.
2000 konut var. Normalde bu site içerisinde 7-8 bin kişi oturuyor. İşte genel kurullarına bakıyorsunuz. 40 kişi, 50 kişiyle genel kurul yapıyorlar.
Evet.
Genelde yaptıkları genel kurullarda hep şunu görüyoruz. İlk toplantıda hiç kimse neredeyse katılmıyor. İkinci toplantıda da en çok katılanların %51'i dediğimiz bir oranın aslında geçmesi bekleniyor. %50'nin üstüne geçtikleri zaman katılanlarla karar alıyorlar.
Hı hı.
2000 konutluk bir sitede bakıyorsunuz 100 konutun aldığı kararla bütün aslında site yönetiliyor.
Hı hı.
Gerçek anlamda zor bir durum. Bizim yapmış olduğumuz, hedeflediğimiz sistem aslında buydu.
Evet.
Ben bir asker çocuğuyum. Yani doğdum İzmir'de bir askeri subay lojmanında. Babam kantin başkanlığına kadar birçok görevde bulundu. Ve o zamanlardan şu dikkatimi çekmişti. Daha sonrasında çünkü hep sitelerde oturduk evlendikten sonra da. Toplu bir alım gücü var ve askeriye bunu kullanıyor. Askeriye, kantin komutanı su firması mı almak istiyor? Bütün su firmalarını çağırıyor, seçiyor kaliteli hangisi ise ve onunla bir anlaşma yapıyor. Bu anlaşmanın iki avantajı oluyor. Örnek veriyorum, işte su 13 liraysa normalde daire sakininin alacağı fiyat A firmasından 10 liraya alıyorlar ve üstüne üstlük işte 2 lirada yönetim veya kantin bundan bir para kazanıyordu.
Evet.
Bizim aslında sistem bunun üstünden çıktı.
Hı hı.
Fakat daire sakinlerinin bunu kabullenmesi ve ihtiyaçlarını aslında bunun üstünden gidermesi gerekiyordu. Biz içerisine daire sakinlerinin her türlü ihtiyaçlarını karşılayabilecekleri bir platform ve uygulamalar yerleştirmeye başladık.
Aslında bir yazılım şirketi, öyle değil mi?
Evet, tamamen yazılım üstüne.
Peki sizin background'unuz ne, eğitiminiz nedir?
Yapay zeka üzerine ben Yıldız Teknik Üniversitesi'nde eğitim aldım ama onun haricinde reklamcılık okudum. İşte sosyal medya yöneticiliğini birkaç gün önce tamamladım <laughs> gibi.
Hı hı.
İngilizce işletme mezunuyum aynı zamanda.
Peki ne zaman kuruldu Apti?
Apti'ye biz aslında 17 Mayıs 2009'da başladık.
Hı.
Yaklaşık bir 13-14 yıl oluyor. İlk başlangıcımız aslında onlinesiteyönetimi.com diye bir portaldı.
Hı hı.
Bizim oradaki amacımız site yönetimlerine bir web sitesi yapmaktı. Daire sakinleri de bu web sitesi üzerinden ihtiyaçlarını gidersinler. Biz hem oradan bu ihtiyaçları gidertelim hem de bir reklam gösterelimdi.
Sonra baktık bu çok fazla kullanım olmadı.
Hı hı.
3 yıl kadar uğraştık bununla. Yaptığımız yatırımlar maalesef hiç şeye dönüşmedi, aktif sahaya. Çünkü insanlar çok fazla kullanmadılar. Hani şuna dikkat etmeye başladık. Bir ilçedeki oturan kişiler kendi ilçesinin belediyesinin bile web sayfasına girmiyor. Site yönetimine hiç girmiyorlar. 2012'de baktık böyle mobil uygulamalar çoğalmaya başladı. İşte Apple Türkiye'ye geldi, iOS çıktı. İşte bakıyorsunuz böyle işte bu Android sürümler, telefonlar bayağı ciddi anlamda çoğalmaya başladı.
Hı hı.
Dedik ki biz de o zaman bir Android versiyon hazırlayalım diye bir mobil aplikasyon hazırlamaya başladık. 2014-2015, 2-3 yıl kadar bununla uğraştık. Sonra 2015'te dedik ki bazı cihazlar, bazı teknolojiler bunun üstüne ekleyelim diye. Sonra işte mevcut ortağımız Verisay firmasıyla işte 2016-2017'de bir işbirliklerine gittik. Orada bazı teknolojiler kullanmaya başladık. IoT sistemler, işte bazı otonom işte tanıma sistemleri. Çünkü hepsi farklı farklı. Bazıları yapay zeka destekli. Bunlarla alakalı çalışmalar yapmaya başladık. Ve amacımız aslında 2018-2019'da bunu tamamlamaktı. Lakin bu işin gerçekten de göründüğü gibi olmadığını fark ettik. Yani normal bir şirket muhasebesinin ötesinde çok farklı algoritmalar var. Çok fazla farklı kavramlar var. Aylık vade farkı işletiliyor. Mesela bir şirket normalde muhasebede bunu işletmiyor gibi birçok eksiklik gördük. Burada da piyasanın gene üç büyüklerinden birisi olan işte bulut yönetim firması vardı. 2019'da onlarla bir anlaşma yaptık ve amacımız 2020'de güzel bir açılış yapmaktı. Maalesef işte bu Mart ayında 2020'de pandemi başladı.
Pandemi.
Bizim oradaki lansmanımız biraz geride kaldı. Biz de o arada işte bu eksiklerimizi giderdik. Beklediğimiz, hayal ettiğimiz bazı modüller vardı. İşte tesislerin yönetilmesi işte gibi birazdan işte belki detaylı konuşacağımız.
Evet.
Ve biz 29 Aralık 2021'de işte bir lansman yaptık ve 3 Ocak 2022'de, yani bundan 8 ay kadar önce programı artık sahada hizmete sunduk. Tabii bizim amacımız ilk yıl için 50.000 konuta ulaşmaktı.
Evet. Şimdi
Biz 20 gün kadar kısa bir sürede yıllık hedefimizi doldurduk. Aslında böyle bayağı da bekleniyormuş potansiyeli durumuna geldi.
Evet. Yani yıllık hedefi 20 günde doldurmak gerçekten bu pazarda ciddi bir ihtiyaç olduğunu gösteriyor. Şimdi bu bahsettiğimiz büyüklükteki bir pazarda aidatların ana gider kalemleri neler? Yani bu para en çok nereye gidiyor?
Birincisi burada personel. Aslında bu bir aralar %80'lere kadar çıkıyordu sitede toplanan giderlerin. Sonra işte malzeme gibi tedarik ihtiyaçlar ve sonrasında enerji sarfiyatıydı. Lakin şu an geldiğimiz durumda enerji ikinci sıraya yükseldi. En son geçen hafta bir gazete için bizden bir araştırma istenmişti.
Hı hı.
Ona bir rapor hazırladık. Hazırladığımız rapora göre bu Büyük şehirlerde personel %65'lerde, Anadolu'da %60'lara kadar yükselmiş veya düşmüş diyeyim.
Hı hı.
Çünkü daha önceleri %80'lerdeyken şu an personel giderleri bir site yönetiminin %65 ila %60'ını aslında birinci sırada gider olarak karşılıyor.
Evet, evet. Evet. Peki, şimdi biz başlığımızı da o şekilde koyduk. Yani bu giderler bizim böyle kaderimiz mi? Ne yaparsak yapalım bir yazı geliyor ve biz bunları ödemek zorunda mıyız? Ya da hani zorundayız ama sorgularsak, sorgulayan noktaya geçtiğimizde, yani sizin bakış açınızla baktığımızda hangi kalemlerden nasıl tasarruf edilebilir?
Şimdi biz zaten bunun üstünde tamamen çalışıyoruz. Aslında direkt asıl hedefimiz bu. Bazen diğer piyasadaki standart muhasebe programlarıyla kıyaslamalar oluyor. A, B, C firmalarıyla. Çünkü onların amaçları aslında site yönetimlerine bir program satmak ve site daire sakinlerinin ödedikleri aidatlardan bir komisyon kazanıp buradan gelir elde etmek. Bizim böyle bir amacımız yok. Bizim hedefimiz birincisi sitenin giderlerini düşürmek. Birinci hedefimiz bu. İkincisi de daire sakinlerine başka yerlerden yapacakları alışverişlerden kazandıkları puanlarla aidatları ödetmek. Çünkü çok ciddi anlamda büyük bir aslında burada israf var. Bu israfın önüne geçmek. Zira yurt dışına çıktığımız zaman şunu görüyoruz. Yaklaşık 100'e yakın ülkede bulundum şu ana kadar. Birçok ülkede şu an aktif olarak hem apti hem de diğer şirketlerimizle alakalı faaliyet gösteriyoruz. Sizler de gitmişsinizdir. Yurt dışında mesela Avrupa veya Amerika, yani gelişmiş ülkelere baktığınız zaman benzincilerde pompacı bile çalışmıyor. Yani o koca istasyonda 80-100 tane pompa var. Bir tane kişi kasanın orada durarak bütün tesisi yönetiyor. Ya kartınızla,
Evet, biraz daha toparlayalım. <chuckles> Evet.
evet, kartınızla orada bir alışveriş yapabiliyorsunuz. Fakat bizim buradaki durumlarda gereksiz personel çok fazla. Mesela bazı sitelerde gidiyoruz, 16-17 tane kapı var.
Hı hı.
Sadece oradan geçen kişileri denetlemek için ki inanın bazı yerlerde selam verip geçilebiliyor. Biz aslında buradaki güvenlikleri yüz tanıma dediğimiz sistemlerle ya da telefon geçiş sistemleriyle kapıdaki gereksiz personeli azaltıp site içerisinde gereksiz personeli otonoma çevirip bunları hem gerekli istihdama kaydırıp hem de birinci öncelik bu site giderlerindeki aslında maliyetleri düşürmek oluyor. İkinci tarafta da enerji.
Tamam. Sadece, özür dilerim, sadece bu kalemle, yani sadece personel giderlerindeki bu sistemle yüzde kaç aidatı düşürmüş oluyoruz?
Yani şöyle, bu sitenin aslında tamamen yapısına göre, niye diyeceksiniz? Mesela bazı sitelerde aidat sorumlusu var. Açıyor banka hesapları. Tek işi şu. Sabahları açıp oradaki 2-3 kişinin bir önceki gün gelen paraları bakıp hesap ekstreleriyle muhasebe programına girmesi, akabinde post cihazından varsa para çekmesi, akabinde işte normal sanal post üzerinden ya da internet üzerinden gelenler varsa bunlara bakması.
Bu ciddi anlamda vaktini alıyor. Site yönetimi eğer bu konuda kararlıysa ve %100 aslında teknolojiye geçmek istiyorsa artık bunları tamamen kaldırıyor. Dolayısıyla aidat personelini kaldırmış oluyorsunuz.
Hı hı.
Güvenlik personeli gidiyor, temizlik personeli gidiyor. Biz aslında çalıştığımız sitelerde şunu yapabiliyoruz. Site bize diyor ki ben ne yapabilirim? Yani %100 teslim olursa aslında biz ona bir rapor hazırlayıp sunabiliyoruz. Bu sunduğumuz rapordan sonra ne ihtiyacı varsa ve ne kadar aslında kar edebileceğini rapor olarak görüyor.
Hı hı. Enerji giderlerinde peki?
Enerji giderlerinde birçok farklı alanda çalışıyoruz. Özellikle bu sensörlerden tutun uzaktan kontrol etmesine kadar en büyük kontrol ettiğimiz alan IoT cihazlarıyla saunalar, fitness, buhar banyosu gibi alanlar. Kendi sitem için konuşayım. Bizim sitede daha önce işte 11 Mart'a kadar site içerisinde sabah işte bir hocamız var. Saat 7.30'da gelir. Tesislerdeki bütün sigortaları açar. Akşam 10.30'a kadar çalışırdı. Ben ya da komşularımız istediği zaman sosyal tesislere gidip sıcak sıcak saunayı kullanırdık. Ama şunu fark ettik. Saunanın ısınması için gereken süre 12 dakika ile 14 dakika arasında değişiyor. Şu an biz gitmek istediğimiz zaman işte resepsiyona söylüyoruz ya da mobil uygulama kullanan sitelerde direkt mobil uygulama üzerinden daire sakini rezervasyon yapıyor. Örnek veriyorum, sizin siteye kuruldu. Siz Yasemin Noğa diyorsunuz, iyi oldu, akşam ben bir 20'de gideyim saunaya. Bakıyorsunuz rezervasyon ekranına, 20.30'da başka birisi var. İyi diyorsunuz, zaten yer büyük, 15 kişilik sauna. Aynı saate de yapabiliyorsunuz. Boşuna iki zamanlı olarak çalışmamış oluyor. Ya da hiç kimse yoksa 20'ye rezervasyon yapıyorsunuz. 19.45'te bizim program size hatırlatıyor. Diyor ki Yasemin Hanım, rezervasyonunuz var, gidecek misiniz? Eğer gideceğim diye onay veriyorsanız bizim sistem üzerinden saunayı tekrar aktif hale getiriyoruz. Bu sistemde şöyle bir avantaja neden oldu bizim tarafta. Mesela bizim Şubat ayındaki son faturamız zamsız, yani Ocak ayında kesilen fatura 7800-7900 liraydı. Şu anki bizim en yüksek faturamız yaz gelmesine rağmen klimalardan 3900 liraya kadar çıktı. 1500 liraya kadar düşürdük cihazdan sonra. Ortalamaya baktığınız zaman %55.8 oranında elektriği düşürmüş olduk geçen seneye göre. Yani düşünün, zam gelmesine rağmen bir önceki seneye göre %55.8 düştü.
Hı hı.
Zaten biz sitelere gittiğimiz zaman şunu açık yüreklilikle söyleyebiliyoruz. Geçen dün hatta bir görüşmemiz oldu. Site yönetimi dedi ki ben dedi hiç para vermek istemiyorum, o zaman sizle anlaşalım. Ben dedi ne bana kar ettiriyorsanız, aidatlarımı ne kadar düşürüyorsanız onun dedi yarısını alın. Tabii dedik, seve seve. Gerçekten ücretsiz olarak bütün herkese bunu verebiliriz. Zaten programın getirisinden kazandığımız parayla para alıyoruz. Yani kısaca söyleyecek olursak Yasemin Hanım, size bizim ekibimiz gelse programı, sistemi tamamen ücretsiz olarak veriyoruz. Çünkü birkaç banka sponsorumuz var bununla alakalı. Bunlardan da belli bir gelir elde ediyorsunuz. Biz size diyoruz ki ne kadar gelir elde ederseniz bir ay başında bir önceki ay öncesiyle alakalı biz bu gelirin yarısına talibiz.
Hı hı. Anladım. Anladım. Yani yarattığınız katkı kadar kazanıyorsunuz. Bunu taahhüt ediyorsunuz, öyle mi?
Evet, ne kadar katkı sağlayabilirsek evet, onun yarısını biz talep ediyoruz.
Peki, şimdi apartmanların, hani bu büyük sitelerde de çok büyük meblağlar ama bir de küçük apartmanlar var. Onlara nasıl bir paket ya da oradaki sorunlar neler? Bir de tabii ben çok işin içine ne kadar girebiliriz, zamanımız da azaldı ama usulsüzlüklere de şöyle birkaç cümleyle değinmenizi rica edeceğim sizden.
Tabii. Ya şöyle, bizim şu an versiyonumuz aslında site yönetimlerinin kullanımına daha uygun. Bazen küçük apartmanlar geliyor. Bunlara çok fazla maalesef şu an giremiyoruz. Çünkü diğer tarafta aldığımız talep daha yüksek. Yani çünkü bir apartmana verdiğimiz eğitimle bir siteye verdiğimiz eğitimi kıyasladığınız zaman bazen apartman daha uzun sürebiliyor. Çünkü sitelerde çalışan personel genelde tecrübeli personeller oluyor. Yani 3-4 bin konutluk A sitesiyle görüştüğünüz zaman orada zaten birkaç yıldır çalışan ya da daha önce başka sitede yöneticilik yapmış ya da muhasebede çalışmış kişilerle görüşüyoruz. Fakat apartmanlardan gelen talepte genelde ilk defa yapan ya da daha önce hiç yöneticilik yapmayan kişiler var. Bazen biz bir iki saatte işte 4000 konutluk bir siteye 2 saatte eğitim verip kullandırtırabiliyorken 16 konutluk bir apartmana 3-4 gün sürebiliyor. Bundan dolayı mümkün olduğunca girmemeye çalışıyoruz.
Anladım.
Fakat bununla alakalı biraz daha küçük versiyon hazırlıyoruz. Amacımız önümüzdeki sene belki bunu piyasaya çıkartmak, apartmanların kendilerini kullanabilecekleri bir program platformunda buluşturmak. Diğer sorunuza gelecek olursak da usulsüzlükler bazen bilerek bazen bilmeyerek olabiliyor. Çünkü site yöneticileri kendi komşularına karşı bazen böyle süreçlere girmek istemiyorlar. Tek tük de çıksa olabiliyor istisnalar ama buradaki sorun aslında genelde personelden kaynaklanıyor. Gittiğimiz sitelerde şunu görüyoruz. %90'ını aslında yönetim kurulu yönetmiyor. Oradaki müdürler, oradaki muhasebeciler site yönetim kurulunu parmağında çeviriyor. Çünkü işi hiç bilmeyen kişiler. Bunu gayet açık görebiliyoruz. İşte kendi sitemizden örnek verecek olursak piyasada 230 liraya satılan su sayacını bizimkiler 3 tane teklif alıp 500 liraya alıp bunu da gayet ucuza aldıklarını zannedebiliyorlar. Bu 100 bin liralarca bir masrafa sebep olabiliyor. Ya da dezenfektan alıyorlar. İşte yoğunlaştırılmış dezenfektan fiyatıyla normal dezenfektanı alıyorlar gibi gibi böyle havuz kimyasalından tutun asansör bakımına kadar. Aslında bu tamamen işi bilmeyen kişilerin biraz yönetime gelmelerinden ve personelin aslında buradaki bu sürdürülebilirlik olmamasından kaynaklanıyor. En büyük sıkıntı da aslında yönetimlerin birbirlerine devir yapamamaları. Çünkü şunu görüyoruz, bazen bir önceki yönetimin aldığı işte atıyorum yazıcılar var. Bir sonraki yönetime gidiyoruz, o yazıcılar yok. Zaten kavgalı ayrılmışlar. Birbirlerine kimse bir şey devretmemiş ki inanın %70, %80'i böyle ayrılıyor. Yani çok %2, %3'lük bir oran değil. %50'nin üstünde yeni gelen yönetim eski yönetimle kavgalı ve önceki sonraki hakkında bir şey arıyor, sonraki önceki hakkında bir şey arıyor. Hiçbir şekilde uzlaşmıyorlar. Ama bir bakıyorsunuz ortadaki yazıcılar yok, malzemeler yok, temizlik malzemeleri boşaltılmış. Bir yıllık atıyorum kağıtlar gitmiş. Biz bunun için program içerisinde aslında demirbaş, stok takibi birçok şeyi koymaya, bunu mümkün olduğu kadar aslında daire sakinini koruyacak şekilde bir plana getirmeye çalışıyoruz.
Bu anlaşmazlıklar da herhalde daire sakinlerinin cebinden çıkıyor. Fatura normal site sakinlerine kesilmiş oluyor.
Maalesef.
Yani hani bu işin içinde iklim değişikliği meselesi var, çevrecilik var, sürdürülebilirlik var ve bir de faturalar meselesi var. Bunların hepsini aynı pakete koyduğumuzda ciddi bir zarar söz konusu. Siz benim anladığım kadarıyla yapay zeka ile bu bir otomasyon sistemiyle bu keyfi uygulamaların önüne geçmeyi taahhüt ediyorsunuz. Doğru mu anlıyorum?
Evet. Evet, aynen öyle.
Ve %50'nin üzerinde de aidatı düşüreceğinizi iddia ediyorsunuz.
Komple düşmeyebiliyor. Yani mesela elektrik faturanında %55'e kadar ulaşabildiğimiz maksimum seviye. Biz genelde %33 diyoruz sloganlarımızda.
Hı hı.
Tabii bunu aslında yavaş yavaş, çünkü siteler de bu işe yeni yeni girmeye başladılar. Bizim de uygulamamızı da yeni yeni geliştiriyoruz. Çünkü her seferinde yeni bir şeyler çıkıyor. İlerleyen süreçte daha sağlam raporlar verebileceğimizi ümit ediyoruz.
Evet. Peki, çok teşekkür ederiz. Bence izleyenlerin kafasında da bir resim oluştu aslında, bir fikir oluştu. Zaten bunlar günlük hayatımız içerisinde fark ettiğimiz, hepimizin biraz böyle canını sıkan, aklımıza takılan şeylerdi. Ama bunu bir iş alanı olarak belirleyip üzerine gitmek sizin aklınıza gelmiş. Tebrik ederiz bu yüzden. Çok teşekkürler bugün bizimle birlikte olduğunuz için.
Teşekkür ederiz. Teşekkürler Yasemin Hanım. Kolay gelsin.
Sağ olun, hoşça kalın, iyi günler. Efendim, apartmanlarda ve sitelerdeki giderler hem tasarruf tedbirleri hem çevrecilik açısından da düşünüldüğünde gerçekten yüksek boyutlara ulaşıyor. Bu konuda bir girişim apti ve benim bildiğim kadarıyla aslında Ali Emre Bey'le konuşmadık ama Amerika'da da dikkat çeken girişimler arasında yer almış. Dolayısıyla aslında bu sistemleri biraz daha verimlilik açısından göze aldığımızda, düşündüğümüzde yapılacak birçok şey var teknolojinin de yardımıyla. İzleyen katılımcılarımıza da çok teşekkür ediyoruz. Ali Emre Bey'e de çok teşekkür ediyoruz. Önümüzdeki hafta tekrar birlikte olacağız. Hoşça kalın.